Sevgili öğrenciler merhabalar. Bugün basamak ve sayı değerlerini öğreneceğiz. Hadi başlayalım. Çocuklar, bir insanın değeri insanlığı, bilgisi ve temizliği ile ölçülür. Dış görünüşü, kıyafeti ve parası ile değil. Sayıların değeri ise bulunduğu basamak ile ölçülür. Evet çocuklar, buraya basamaklarımı çizdim. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı. Şimdi bir sayımı getirdiğim sayımız yedi. yedi sayımız çocuklar şu an birler basamağında. Birler basamağında olduğu için çocuklar bunun basamak değeri yedidir çocuklar. Ne demek bu? yedi birler basamağında olduğu için çocuklar yedi tane bir demektir. yedi tane bir yedi yapar. Diğer bir ifadeyle çocuklar bir artı bir artı bir artı bir artı evet bir artı bir artı bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi yapar çocuklar. yedimiz birler basamağındayken çocuklar yine kendi sayı değeri olan yedidir. Değişmez. Birler basamağına hangi rakam gelirse gelsin yine hem basamak değeri hem sayı değeri yedidir. Değişmiyor. Bakın çünkü birler basamağı. Evet, şimdi yedimiz basamak atlayacak. Biraz yükselecek. Geldi yedimiz onlar basamağına. Artık çocuklar yedi onlar basamağına geldiği için artık ona yedi demiyoruz. Büyüdü artık. Karizması arttı. yetmiş oldu çocuklar. Nasıl yetmiş oldu? Çocuklar burası onlar basamağı. Buraya yedi gelirse yedi tane on demektir. yedi tane on da çocuklar sayalım. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiştir. Eğer bir sayı onlar basamağında ve yedi ise çocuklar on tane yedidir. Diğer bir ifadeyle bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Çocuklar on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş. Bu da ne yapıyor çocuklar? yetmiş yapıyor. Bakın yedi ne yaptı? Statü atladı. Şimdi yedimizi biraz daha karizmatik hale getiriyoruz. Ve artık yedimiz yüzler basamağına geldiği için çocuklar yedi yüz oldu. Nereden nereye? Bir zamanlar yedi idi, yetmiş oldu ve yedi yüz oldu. Peki neden yedi yüz oldu? Burası yüzler basamağıdır çocuklar. Buraya hangi rakam gelirse gelsin yüz kat artar. Evet, yedi tane yüzdür. yüz kat arttı. yedi yüz oldu. Nedir çocuklar bu? yedi tane yüzün toplamı oldu artık. yüz, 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 yüz. Alttan devam edelim. dört tane etti. yüz, yüz ve yüz çocuklar. Toplamı ne yaptı? yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz. Bakın çocuklar, üç farklı değişik şekilde, üç farklı şekilde özür dilerim, gösterdim. yedi yüz, yedi çarpı yüz, yedi yüz ve yüz ta-, yedi tane yüzün toplamı yine yedi yüz. Bu yedi rakamımız için geçerliydi. Şimdi üç rakamımız gelsin çocuklar. üç rakamımızı birler basamağına koyduk. Şimdi üç basamağı, üç rakamı için basamak değerlerine bakalım. Çocuklar üçümüz şimdi nerede? Birler basamağında. Dolayısıyla bunun basamak değeri üçtür. Sayı değeri de üçtür. Hiç fark etmez. Birler basamağında hiçbir şey değişmiyor. Ne demek çocuklar? Burada öğretmenim üç tane bir vardır. üç. Başka ne vardır burada? bir artı bir artı birden yine üç yapar. Hiç değişmiyor. Devam edelim biz şimdi. üçe basamak atlatalım. Biraz karizmatik olsun. Evet çocuklar, üçümüz nerede şu an? Onlar basamağında. O zaman nedir? üç oldu otuz. Çünkü basamak atladı. Birler basamağından onlar basamağına gelerek basamak atladı. Biraz daha karizma sahibi oldu. Ne demek bu çocuklar? on kat arttı demek. üç on kat artıyor. Yani üç tane on. otuz. Ne demek bu çocuklar? Çözümleyelim. üç tane onun toplamıdır. on, yirmi, otuz. Bu kadar. Üçümüze bir karizma daha atlatalım. Bir basamak daha atlatıp biraz daha karizmatik yapalım. Çocuklar üçümüz bir zaman üçtü, otuz oldu. Şimdi ise üç yüz oldu. Neden? Çünkü yüzler basamağında. Buraya yüz ve yüzün katları gelebilir. Başkası gelemez. Çocuklar üçümüz üç yüz oldu. yüz kat arttı. üç çarpı yüzden üç yüz oldu. Ne demek bu çocuklar? üç tane yüz demektir. yüz, iki yüz, üç yüz. Bu kadar çocuklar. Şimdi rakamımı değiştiriyorum çocuklar. Sıfır rakamımı getiriyorum. Çocuklar sıfır rakamımı birler basamağına koydum. Sıfır bir zamanlar gariban bir sıfırdı. Şimdi ne oldu acaba? Çocuklar sıfır birler basamağında ama ne yaparsanız yapın çocuklar. Kalemimi değiştiriyorum. Mor kalemimi alayım şöyle. Sıfırı çocuklar hangi basamağa koyarsanız koyun sıfırdır. Çünkü sıfır tane bir gene sıfır yapacaktır. Bakalım sıfır kere bir sıfır. Sıfır tane bir gene sıfırdır. Değişmiyor. Onlar basamağına getirsek sıfırın değişi de, değeri değişir mi? Çocuklar yine sıfırdır. Allah Allah, sıfır nereye gelirse onlar basamağında da değeri sıfır oldu. Bakalım sıfır tane on yine sıfır. Hiçbir şey değişmiyor. Yüzler basamağına getirelim sıfırımızı. Yine sıfırdır çocuklar.
sıfır tane yüz yine sıfırdır. Çocuklar demek ki basamak kısmında bütün rakamlar basamaklara göre değer kazanırken sıfırımız için hiçbir şey değişmiyor. Sıfır her basamakta her zaman sıfır olarak kalıyor. Devam edelim çocuklar. Şimdi burada sayı değeri ve basamak değerini göreceğiz çocuklar. Bir sayıyı oluşturan rakamın kendi değerine biz sayı değeri diyoruz. Örneğin yedi rakamımızı koyduk şuraya. yedi çocuklar, yedi kendi rakam değeri nedir? yedidir. Hangi basamakta olursa olsun sayı değerini sorarlarsa yedi diyoruz. Basamak değeri ise biraz önce dediğimiz gibi sayıyı oluşturan rakamların bulunduğu basamağa göre aldığı değerdir. Hadi şimdi ilk önce basamak değerlerini yazalım. Sonra sayı değerlerini alta yazalım. beş yüz yirmi dört sayımızı çocuklar şöyle bir basamak değerlerine bir bakalım. Çocuklar en son basamaktan başlayalım. beşin basamak değeri yüzler basamağında olduğu için çocuklar beş yüzdür. iki onlar basamağında olduğu için basamak değeri yirmidir. dört birler basamağında olduğu için basamak değeri dörttür. Çocuklar bu bir gösterim şekli. Şimdi daha farklı göstereceğim. Bakın beş nerede? Yüzler basamağında. beş tane yüz gene beş yüz. iki nerede? Bakın iki şu artı şu çarpı çocuklar karışmasın. iki nerede? Onlar basamağında. O zaman iki tane on. Evet artı. dört nerede? Birler basamağında. dört çarpı bir diyoruz çocuklar. İsterseniz şöyle paranteze alayım karışmasın. Evet çocuklar bu da bir çözümleme şekli. Aslında biz burada basamak değerlerini yazarken aynı zamanda çözümlüyoruz. Öğretmenim bu kadar mı? Başka nasıl gösterebiliriz? Şu şekilde de gösterebiliriz. beş yüzler basamağındaysa burada ne vardır çocuklar? Öğretmenim burada beş tane yüz yan yana toplanmıştır. Evet. Doğru. Bu kadar çocuklar. Bakın beşin basamak değeri yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz. Burada da beş yüz, burada da beş yüz. Artı iki. Çocuklar iki, iki tane onun yan yana toplamı. Bu kadar. Başka dört var. dört de çocuklar dört tane birin yan yana toplamı şeklinde gösterilir. Çocuklar üç farklı şekilde sizlere basamak değerlerini gösterdim. Ne oldu? Çocuklar çözümlemesini de yapmış olduk. Peki öğretmenim basamak değeri bu da sayı değerine. Çocuklar sayı değerine ne demiştik? Rakamın kendi değeri. Örneğin beşin sayı değeri yine kendisi beştir. O kolaymış. ikinin sayı değeri iki. dördün sayı değeri dörttür. Bu kadar. Bakın.
Sayı değerleri yine her rakamın kendisi ama basamak değeri deyince beşin basamak değeri beş yüz, ikinin basamak değeri yirmi, dördün basamak değeri ise dört. Nereden biliyoruz bunu? Hemen basamaklarına ne yaptık? Ayırdık. Birler, onlar, yüzler. Bu onlar basamağındaysa burada ne dedik? iki tane on vardır, yirmidir. Bu beşler, beş yüzler basamağındaysa burada beş tane yüz vardır, beş yüzdür diye söylüyoruz. Hemen alttaki örneğimize geçelim. Kalemimizi de ne yapalım? Mor renkli yapalım. Evet çocuklar, üç yüz beş sayısını basamak değerlerini yazalım. Şimdi çocuklar üçün yüzler basamağında olduğu için basamak değeri üç yüzdür. Artı sıfır çocuklar onlar basamağında ama sıfır hangi basamağa gelirse gelsin yine sıfırdı. Hiçbir şey değişmiyordu. beş birler basamağında olduğu için beştir. Birler basamağına gelen sayının hem basamak hem sayı değeri aynıydı. Şimdi çocuklar bir de şu şekilde yazalım. üç yüzler basamağında olduğu için burada ne vardır? üç tane yüz vardır. üç tane yüz, yüz, iki yüz, üç yüz. Bakın aynısı. Artı sıfır. Onlar basamağında sıfırla hangi sayıyı çarparsanız çarpın yine sıfır edecektir. Artı beş birler basamağında beş çarpı birden yine beş. Peki öğretmenim üçüncü çözümlemeye geçelim. Çok kolay. üç yüzler basamağında olduğu için burada üç tane yüz vardır. Yazalım. bir, iki, üç. Bu kadar. Bakın yüz, iki yüz, üç yüz, üç yüz, üç yüz aynı. Öğretmenim sıfır burada onlar basamağında olduğu için on tane sıfırı toplasak da ne yapmayacak çocuklar? Sonuç değişmeyecek. Aslında toplanmaz ama biz, ben size öğrenin diye topluyorum. on tane sıfır yine sıfır yapacaktır. beşe gelelim çocuklar. Burada birler basamağında beş tane bir vardır. Toplayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Evet çocuklar. Bunu da bitirdik. Şimdi sayı değerine bakalım. Öğretmenim bunun sayı değeri, sayı değerleri neydi çocuklar? Rakamın kendi değeriydi. üçün yüzler basamağında olsa bile sayı değeri üçtür. sıfırın sıfırdır. beşin ise çocuklar beştir. Sayı değeri neymiş? Rakamların kendisi. Basamak değeri ise sayının karizması, sayının değeri. beşin burada karizması nedir? beştir. sıfır her yerde sıfır. Ama üç, bakın normalde üç beşten küçük ama yüzler basamağında olunca karizması iyi. üç yüz.
Buraya bakalım. beşin karizması en iyi beş yüz. ikinin karizması da iyi yirmi. Ama dördün karizması birler basamağında olduğu için sadece dört ile kalmış çocuklar. Evet sevgili öğrenciler, bugünkü dersimiz bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.